yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi dört Çarşamba. Hikmet Genç, Akşam Gazetesi. İttifak yokmuş gibi çek panpa!.. Yeniden aday olmuştu. Belediye meclis üyesi listelerinde istediği adayların isimleri yazılmadığı için postayı koymuştu İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet. Adaylıktan çekilirim ha deyince ortalık karıştı. Neyse ki ikna ettiler. C H P'nin İzmit adayı oldu. Fatma Hanım'ı ikna etmek için DEM devreye girdi. DEM kendi adayını çekti, C H P adayını destekleme kararı aldı. Dikkat ediniz lütfen, Fatma Hürriyet'in belirlediği adaylar belediye meclis üye listelerine alınmamıştı. C H P içindeki kavga da bu yüzden çıkmıştı. Lakin uzaklaştılar. Meclis üyeliği mukabilinde Kandil uzlaşısı gereğince DEM adayını çekip C H P'yi destekleyeceğini ilan etti. C H P'ye soruyorsun, DEM'le işimiz olmaz diyor. Peki bu ne müdür? Ya da eş müdürler? iki bin on dokuzda C H P adayını direkt desteklemişti H D P. Mevzuyu bu kadar dolandırmaya, hatta aslında halkı dolandırmaya ne gerek var?! Esenyurt'ta da C H P DEM'in istediği ismi aday yapmadı mı? Meclis üye listesine mebzul miktarda DEM'li isim koymadı mı? İstanbul'da bazı ilçelerde DEM adaylarını çekip C H P'yi destekleme kararı almadı mı? Ayrıca DEM yirmi iki ilçede neden aday göstermedi? Neden yahu? İstanbul'u Beştaş ve Çepni eş başkanlarla idare edeceksiniz. Esenyurt zaten sizde. Diğer ilçeleri almaya gerek yok, öyle mi? Siz Nejat Uygur'un tabiriyle çırpıntı mı geçiriyorsunuz? Güya C H P'ye zarar vermeden C H P'yi destekleyecekler. Diğer bileşenler olmayınca ikili ittifak çok göze batmaya başladı. Neticede C H P terör örgütünün siyasi aparatıyla iş tutuyor. Kandil, ille de kent uzlaşısı diyor. Bundan iki tarafta zarar görebilir. C H P'liler yeter artık Kandil'le teröristlerle kucak kucağa diyor. Demliler de en son Bay Kemal'e destek verdik. Herkesten gizleyerek Ümit Özdağ, MİT ve üç bakanlık verip bizi yarı yolda bıraktı diyor. Ama diğer taraftan da Kandil'in talimatlarına uymak gerekiyor. Her yerde C H P'nin kazanması için çalışmalı DEM. Ama çaktırmamalı. Hatta C H P ile kavga ediyormuş gibi yapmalı. C H P de aynı şekilde mukabelede bulunmalı. C H P eş başkanı Özel, DEM aleyhimize çalışıyor, bize kaybettirmek istiyor diyor. Demli Sakık, heya kaybettireceğiz diyor. Fazla da suyunu çıkarmamak için DEM Kocaeli İl Başkanı Nuri Tan, DEM İzmit adayımızı çektik, biz muhalefete kaybettirmek istemiyoruz diyor. DEM İstanbul Belediye Eş Başkan adayları Beştaş ve Çepni son anda çekilip C H P'yi destekliyoruz diyebilirler. Kent uzlaşısı diye yutturmaya çalıştıkları strateji bu işte. İttifak yokmuş gibi çek panpa!..